Şimdi arkadaşlar çarpanlara ayırma konusunu bitirdik. Son sorumuz olarak e, böyle bir fikir aklımıza geldi. Dedi ki bunu da ödüllü yapalım. E, Rahmi Hocam, bu soruyu e, ne ödül verelim sizce?
Hocam bu soruyu çözen arkadaşlara T Y T ve A Y T Matematik Soru Bankası hediye edelim.
E, elimizde var mı?
Ama var.
Kaç, kaç adet var?
Şu anda e, bir sıkıntı yok. İlk beş arkadaşımıza verelim demiştim.
O ilk beşe mi?
Aynen öyle.
Peki ilk e, çözen beş arkadaşımıza e, hediye edelim. E, Maruf Hoca, sen soruyu gördün mü? E, öyle bilmiyorum, ben de çözebilir miyim acaba? Ma- Emin misin?
Siz çözersiniz hocam, onda sıkıntı yok. Eminim hocam, onda sıkıntı yok.
<laughs> Biraz zor gibi duruyor soru. Evet, soru aslında köklü gibi duruyor. Konu e, çarpanlara ayırma arkadaşlar. Çarpanlara ayırmayla çıkacaktır büyük olasılıkla. Ben de çözmediğim için. Maruf Hoca öyle değil mi bence?
Evet, soru aynen çarpanları ayırmayla çıkacak bir soru.
Ha, öyle mi?
Güzel de bir soru. Şu anda.
O zaman şöyle yapalım. Sadece cevabı atan değil de çözümü atanı verelim. Çözümü atan ilk beş öğrencimize çarşamba gününe kadar bir T Y T, bir A Y T matematik soru bankası hediye edelim. O zaman bizim kurumun WhatsApp telefonundan atarlarsa biz de o şekilde değerlendiririz.
Adları ve soyadlarıyla beraber.
Adları ve soyadları da olsun diyorsunuz Rahmi Hocam.
Aynen öyle. Adreslerini de yazsınlar.
Ee, dışarıda olanlara e, şeyle mi göndersiniz?
Çözen arkadaşlar. Dışarıda olan arkadaşlarımız kargo ile ulaşım sağlarız.
Kargoyla mı? Peki Rahmi Hocam diyor kargoyla da gönderebiliriz.
Evet.
Evet, e, hepinize iyi çalışmalar diliyoruz. İyi günler.